Sayın Başkanımız Ahmet Metin Genç'le birlikte uluslararası organizasyonlarımızı artırarak devam ettiriyoruz. Biliyorsunuz kırk beşincisini gerçekleştirdiğimiz uluslararası yarım maratonumuz, e, Ultra Trail'imiz ve bu sene yine ilkine başladığımız Gran Fondo bisiklet turunu yaptık Haziran ayının ilk haftasında. Şimdi de e, gördüğünüz üzere Pro Beach Bioderma voleybol turnuvasına başladık. Bu sene ilk. Türkiye'de on bir ilde düzenlenen bir etkinlik. Trabzon'a bu sene bunun ilkini kazandırdık. İnşallah bunu da daha sürdürülebilir bir hale getirip önümüzdeki yıllarda da Trabzon'da devam ettireceğiz. Bugün itibariyle başladı. Burada pazar günü e, akşam saat dokuz ve onda gerçekleşecek kadın ve erkek e, final maçlarıyla sona erecek. E, şöyle bir bilgi de vereyim. Erkekler on üç takım, kadınlar on bir takımla katılım sağladılar. Bu sene burada ilkini gerçekleştirmemize rağmen e, ilkini gerçekleştirdiğimiz bir etkinlikte çok e, iyi bir sayı. altı ülkeden Andora, e, Ukrayna, Hollanda, İran, Türkiye, Gürcistan, Gürcistan, Gürcistan yirmi dört takımla beraber başlattık. Dediğim gibi Pro Beach Bioderma e, Voleybol, Voleybol Federasyonu'nun düzenlediği on bir etaplı bir e, müsabaka gerçekleştiriyor. Geçen hafta Hopa'da yapıldı. Karadeniz bölgesinde Sinop'ta, Ordu'da ve Hopa'da gerçekleştirilen bu etapları biz Trabzon'da olsun istedik. İlkini bu yıl başlatıyoruz. Hatta önümüzdeki yıllarda hayalimiz buraya çok daha büyüterek profesyonel, artık profesyonel maçlar başladı ama çok daha yüksek katılımlı profesyonel maçlara ev sahipliği yapmak.
My name is Ksenia Mazur.
Benim adım Ksenia Mazur.
We are from Ukraine.
Biz Ukrayna'dan geldik.
My name is Anna.
Benim adım Anna.
I'm also from Ukraine, but uh, we live in Alanya.
Ben de Ukrayna'danım ama şimdi Alanya'da yaşıyoruz.
Yeah. <laughs> Yes, Turkey.
Trabzon'a ilk kez mi geldiniz?
Yes, yes, yes.
Evet, bu şehri hiç görmemiştik. Çünkü uzakta yaşıyoruz ve sadece turnuva için geldik. Bu ilk günümüz, bu yüzden hiçbir yeri göremedik.
We can't see anything.
Çok iyi bir organizasyon, çok güzel bir yer. Gerçekten güzel görünüyor. İnsanlar çok iyi, bize destek oluyorlar. Her şey yolunda. Türk Federasyonu her zaman güzel turnuvalar yapıyor.
Turkish Federation always make a nice to, uh, to tournament.
Evet, her şey her zaman iyi organize ediliyor.
Uh, yes, this is nice organized.
Su var, yiyecek var. Evet, ihtiyaç duyduğumuzda yıkanabiliyoruz.
Uh, every time with water, every time with food.
Bu sporcular için çok önemli.
Yes, we can wash every time we have to, so it's very important for sportsmen. Ben anlıyorum ama konuşuyorum. Çok hata var ne zaman ben konuşuyorum. <laughs>
Daha iyi değil ama bazen ihtiyacım olan her şeyi söyleyebiliyorum ve bazen de bana ne cevap verdiklerini anlamıyorum.
Thank you. Teşekkürler.
Ben Melis Didar Özkanca.
Zeynep Genç.
Nereden katılıyorsunuz yarışmaya?
İstanbul.
İstanbul.
Takımınızın adı var mı?
Kartal Anadolu.
Daha önce bu sporu yapıyordunuz.
Evet.
Evet, yapıyorduk.
Peki e, nasıl buldunuz etkinliği?
Yani çok güzel ortam falan. E, Trabzon Belediyesi çok güzel halletmiş bu işi. Teşekkür ediyoruz onlara.
Ben ilk kez geldim.
Nasıl buldun Trabzon'u?
Güzel. <laughs> Zaten Rizeliyim. Oradan da birazcık.
Peki Trabzon'da ilginizi çeken bir şey oldu mu?
Ya zaten ben buralıyım. Yani daha önceden gelmiştim buraya. Yani seviyoruz Trabzon'u.
Gezdik bayağı ya.
E, Biz bay geçtik ilk maçımızı. E, bugünkü ilk maçımız olacak burada. Bu turnuvadaki ilk maçımızda. Bu sonra maçtan sonra bizim maçımız.
Peki taraftarlara bir mesajınız var mı?
E, bizi desteklemeye gelsinler. Bir ikimiz de Karadenizli olarak bekliyoruz herkesi buraya.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.